Bölüm dokuz. Bir felçlinin iyileştirilmesi.
İsa bir kayığa binip karşı kıyıya geçti ve kendi kentine gitti. Kendisine şilteye yatırılmış felçli bir adamı getirdiler. Onların imanını gören İsa felçliye
Oğlum, cesur ol, günahların bağışlandı.
dedi. Bunun üzerine bazı din bilginleri içlerinden
Bu adam Tanrı'ya küfrediyor.
dediler. Onların ne düşündüklerini bilen İsa dedi ki,
Yüreğinizde neden kötü düşüncelere yer veriyorsunuz? Hangisi daha kolay? Günahların bağışlandı demek mi, yoksa kalk, yürü demek mi? Ne var ki insanoğlunun yeryüzünde günahları bağışlama yetkisine sahip olduğunu bilesiniz diye.
sonra felçliye
Kalk, şilteni topla ve evine git.
dedi. Adam da kalkıp evine gitti. Halk bunu görünce korkuya kapıldı. İnsanlara böylesine bir yetki veren Tanrı'yı yücelttiler.
Matta'nın öğrencilere katılması.
İsa oradan geçerken vergi toplama kulübesinde oturan birini gördü. Adı Matta olan bu adama
Ardımdan gel.
dedi. Adam da kalkıp İsa'nın ardından gitti. Sonra İsa, Matta'nın evinde sofrada otururken birçok vergi görevlisi ve günahkar birçok kişi gelip onunla ve öğrencileriyle birlikte oturdu. Bunu gören Ferisiler İsa'nın öğrencilerine
Sizin öğretmeniniz neden vergi görevlileri ve günahkarlarla birlikte yemek yiyor?
diye sordular. İsa söylenenleri işitince şöyle dedi.
Sağlamların değil, hastaların hekime ihtiyacı var. Gidin de ben kurban değil, merhamet isterim sözünün anlamını öğrenin. Çünkü ben doğru kişileri değil, günahkarları çağırmaya geldim.
Oruçla ilgili soru.
Bu arada Yahya'nın öğrencileri gelip İsa'ya
Biz ve Ferisiler oruç tutuyoruz da senin öğrencilerin niçin tutmuyor?
diye sordular. İsa şöyle karşılık verdi.
Güvey hala aralarındayken davetliler yas tutar mı hiç? Ama güveyin aralarından alınacağı günler gelecek. İşte o zaman oruç tutacaklar. Hiç kimse eski bir giysi üzerine çekmemiş bir kumaş parçası yamamaz. Çünkü konulan yama giysiden kopar ve yırtık daha kötü duruma gelir.
Hiç kimse yeni şarabı eski tulumlara doldurmaz. Yoksa tulumlar patlar. Hem şarap dökülür hem de tulumlar mahvolur. Yeni şarap yeni tulumlara doldurulur. Böylece her ikisi de korunmuş olur.
Dirilen kız, iyileşen kadın.
İsa onlara bu sözleri söylerken bir havra yöneticisi gelip onun önünde yere kapanarak
Kızım az önce öldü. Ama sen gelip elini onun üzerine koyarsan dirilecek.
dedi. İsa kalkıp öğrencileriyle birlikte adamın ardından gitti. Tam o sırada on iki yıldır kanaması olan bir kadın İsa'nın arkasından yetişip giysisinin eteğine dokundu. İçinden
Giysisine bir dokunsam kurtulacağım.
diyordu. İsa arkasına dönüp onu görünce
Cesur ol kızım. İmanın seni kurtardı.
dedi ve kadın o anda iyileşti. İsa yöneticinin evine varıp kaval çalanlarla gürültülü kalabalığı görünce
Çekilin.
dedi.
Kız ölmedi. Sadece uyuyor.
Onlar ise kendisiyle alay ettiler. Kalabalık dışarı çıkarılınca İsa içeri girip kızın elinden tuttu, kız da ayağa kalktı. Bu olayın haberi o yörenin tümüne yayıldı.
İki körle bir dilsizin iyileştirilmesi.
İsa oradan ayrılırken iki kör adam
Ey Davutoğlu, halimize acı!
diye feryat ederek onun ardından gittiler. İsa eve girince iki kör adam da yanına geldi. Onlara
İstediğinizi yapabileceğime inanıyor musunuz?
diye sordu. Adamlar
İnanıyoruz ya Rab.
dediler. Bunun üzerine İsa körlerin gözlerine dokunarak
İmanınıza göre olsun.
dedi ve adamların gözleri görmeye başladı. İsa
Sakın kimse bunu bilmesin.
diyerek onları kesin bir şekilde uyardı. Onlar ise çıkıp İsa ile ilgili haberi o yörenin tümüne yaydılar. Adamlar çıkarken İsa'ya cine tutsak dilsiz biri getirildi. Cin kovulunca adamın dili çözüldü. Halk hayret içinde
İsrail'de böylesi hiç görülmemiştir.
diyordu. Ferisiler ise
Cinleri, cinlerin reisinin gücüyle kovuyor.
diyorlardı.
Ürün bol, işçi az.
İsa tüm kent ve köyleri dolaştı. Buralardaki havralarda ders veriyor, göksel egemenliğin müjdesini duyuruyor, her hastalığı, her illeti iyileştiriyordu. Kalabalıkları görünce onlara acıdı. Çünkü çobansız koyunlar gibi şaşkın ve perişandılar. O zaman İsa öğrencilerine şöyle dedi.
Ürün bol ama işçi az. Bu nedenle ürünün sahibi olan Rab'be yalvarın da ürününü kaldıracak işçiler göndersin.